Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Yargı Yayın Evi'nin Dil Bilgisi Soru kitabını inceleyeceğiz. Konu anlatımında. İçeriğine bakalım. Sözcük türleriyle başlıyor. İsim, sıfat, zamir, işte fiil, zarf, edat falan var. Karma testler var. ÖSYM'de çıkmış sorular soruluyor. Sözcüğün yapısıyla devam ediyor. Cümlenin ögelerinden yine işte 3 test falan var. Cümlenin nitelikleri diye devam ediyor. Eylemin çatısı, ÖSYM'de çıkmış sorular her konuda bulunuyor ve çözümleriyle birlikte bulunuyor. Onu göstereceğim birazdan size. Konu anlatımları şöyle. Konu anlatımları böyle. Ardından testlere geçiyor. Ardından testlere geçiyor. Testleri de şöyle. Karma testleri var. Mesela konu testi var. Her çözdüğünüz testten sonra genel konu testi yapılıyor. Mesela bunda iki tane konu testi var. Sonra zarfa geçmiş. İşte zarfa bakalım kaç testi. Konu testi 1. Yani 20 sorudan oluşuyor ama karma testler de var sonda. Konu testi diyor. Karmaşık yani. Her konudan test var. Karma testler böyle. İlerlere bakalım. ÖSYM'de çıkmış soruların çözümleri mesela şöyle göstereyim size. Cümlenin ögeleri sorularına hemen bakalım şimdi. ÖSYM'de cümlenin ögeleriyle ilgili çıkmış sorular ve her konuda var zaten. Şu an cümlenin ögelerini gösteriyorum. Cümlenin ögelerinin testini çözdükten sonra ÖSYM'de çıkmış sorular bunlar. İşte 2003'te, 2016'da, 2018'de falan çıkmış soruların çözümleriyle birlikte verilmiş. Nasıl yapılacağını burada anlatıyor. Göstereyim şöyle. Nasıl yapılacağını burada anlatıyor bilgilerle. Her sorunun bir cevapları var burada. ÖSYM çıkmış soruların çözümleri var. Cümle nitelikleri diye devam ediyor. Bunların da testleri var ve en sonda şeyle bitiyor. Yine ÖSYM çıkmış sorular. Genel karma test var. Bütün konuların karması test diye bitiyor. Kitap böyle arkadaşlar. Kitabın sayfa sayısı 241 sayfa bir kitap. Bu kitabı size tavsiye ederim çünkü çok yani başlangıç düzeyi için güzel. Zor sorular da var ama başlangıç düzeyi sorular da var. Yani onu kendiniz ayarlıyorsunuz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videoyu like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar.